Sizler de atalarımız gibi Türk milletiyle ağlayıp Türk milletiyle güldünüz. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır düşün. Yerel yönetim kuruluşlarına
Kıymetli Garnizon Komutanım, kıymetli paşalarım, değerli amiralim, kıymetli belediye başkanım, çok kıymetli başsavcım, çok kıymetli mesai arkadaşlarım, değerli gazilerimiz, onların muhterem aileleri, kıymetli misafirlerimiz. Ben de bu güzel günde, bu güzel programda sizlerle bu güzel sofrada bir araya gelmenin memnuniyeti içerisindeyim. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Bu vatanın her karış toprağını savunan, dününde, bugününde, yarınında savunacak olan gazilerimize, şehitlerimize sahip çıkmak bizim boynumuzun borcudur. Buradaki şehit ve gazi ailelerimizden yakınlarına şunu söylemek istiyorum. Ben bir evladınız olarak her zaman emrinizdeyim. Ne zaman emirleriniz olursa yanı başınıza biteceğine söz veriyorum. Hakkınızı helal edin. Allah sizleri var etsin.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Garnizon Komutanım, çok değerli protokol, sayın gazilerimiz, hepinizin Gaziler Günü'nü kutluyorum. Türkiye, Türk'ün Anadolu'daki 1000 yıllık varlığının sona erdirmek isteyen emperyalist güçler Birinci Dünya Savaşı sonunda ülkemizi dört bir yandan işgal ettiler. Bu işgal ile yetinmeyip vatanımızı parçalamayı amaçlayan Sevr Antlaşması'nı milletimize zorla kabul ettirmek üzere Yunan ordusunu 15 Mayıs 1919 tarihinde İzmir'e çıkardılar.
Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde Türk ordusu Yunan ordusunu Polatlı yakınlarında Sakarya'da 22 gün 22 gece süren dünyanın en uzun ve en kanlı meydan muharebesinde yenerek bozguna uğrattı. Çareyi kaçmakta bulan Yunan ordusu bir sene sonra Dumlupınar'da aynı akibete uğratılarak 9 Eylül 1922'de topraklarımızdan tamamen atıldı.
İskenderun.
Korkma sönmez bu şafak.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbetiyle bizleri bir araya getirdin. Her türlü nimetlerini ihsan eyledin. Biz de vatan uğrunda canlarını feda eden aziz şehitlerimizi yine bu yolda geride kalan yakınlarına, sevenlerine, dostlarına sabrı cemiller ihsan eyle ya Rabbi.